Merhaba, ben Gamze Kartal. Bu da Öykü Kartal. Bugün yanımızda yeni köpüşümüz Karamel. Hala karar veremedik arkadaşlar ve yeni köpüşümüz var. Bugün ben yeni köpeğimle birlikte tam 4 köpek bakarak bir gün geçireceğim. 4 köpeğimiz de burada. Aşırı heyecanlıyım. Hazırsanız videomuz başlasın. 4 köpeğe bir gün boyunca bakacağım arkadaşlar. Bunlar 2 yaşında. Ama bunlar nasıl 2 yaşında ya? Hadi gel. Ne oldu?
O beyaz köpek beni kovalıyor.
Hadi gidiyoruz. Hayır, seni kovalamıyor. Gelin bakalım arabaya. Bir köpüş, iki köpüş, üç köpüş. Hangisi yaptı? Benim kedişimin adı artık söylemek istiyorum.
Köpüş. Kediş değil.
Köpüş dedim.
Kediş dedim.
Köpüş dedim. Gelin gelin gelin.
Arkadaşlar orada yalnızlar.
Şimdi ilk olarak ben senin adına karar veremiyorum. Senin adın Karamel mi olsun? Ne olsun? Teddy mi olsun? Ya Tombiş ne alaka? Bunun neresi Tombiş? Minicik bir köpek ya. Beni şu dertten kurtarın Allah için. Bebişkom sen şimdi burada dur bakalım. Şimdi tüm köpeklerimize tasma takacağız. Ve hepsiyle birlikte 4 köpeğe bir gün boyunca bakacağım arkadaşlar. Sen kucaktan inmeyeceksin çünkü sen can bebeksin. Sen bebeksin.
Anne ben tutayım bir de.
Al bakalım. Yeni köpüşümüzü al bakalım. Sen bunu sev, ben de diğer köpeklerimizin tasmasını takayım. Hazırsanız diğerleriyle sizi tanıştıracağım. Arkadaşlar 3 tane köpüşümüz tasmalarını takıyoruz ve gel bakalım.
Anne. Anne kucağıma alırken düşüyor.
Hoppa, bir. Gel bakalım.